Bakın arkadaşlar, EKGYO uzun vadeli yükseliş kanal direnç bölgesinin bile üstüne çıkmış. Öyleyse burada alım düşünmeyeceğiz. Burası artık satış yeri. Buralarda kısa stopa geçerek malı satmak lazım. Şöyle birazcık daha geriye doğru gidelim. Bakın 0.48'de bundan önceki tepesi var. 0.59'da eğer bu 0.48 geçilirse 0.59'da güçlü bir direnci var. Yatay direnci var. Buraya yaklaşırken bir kere mutlaka satmak lazım. Burası ana direnç seviyesi. Bakın burası da yükseliş kanal direnç seviyesi ama gördüğünüz gibi üzerine çıkmış. Şöyle bir göstergelerine baktığımızda her şey olumlu. Kısa stopa geçilip tutulabilir. Hiç kar alınmadıysa biraz da kar alınabilir. Ama dediğim gibi 0.48 DS'de kar alıp 0.59 DS'ye yaklaşırken satış planlamak lazım. Burası kırılırsa yine demin söylediğim gibi paranın stop loss'uyla satılanlar bu direncin üstünde yeniden geri alınabilir.